Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Gönüllerin efendisi geldi sonunda. Bu sabah bir şey kaydedemiyorum şu an. Küçücük bir aralık rüzgar olmayan o sayede buradayım. Başka bir sabah görüşmek üzere. Günaydın. Yine hafif yağmurlu bir güne uyanmış bulundum ama hava bayağı güzel aslında. Çok az yağmur yağıyor. Ee, ben neden aslında dedim bilmiyorum. Yağmurluyken de güzel hava. <laughs> Sanırım sadece şemsiye tutmam gerektiği için. Ee, çok nemli ve sıcak olunca üzerime ekstra yağmurluk giymek istemiyorum. Yoksa sadece yağmurlukla halledilebilir bir hava. Ee, ama çok sıcak oluyor zaten, yürüyorum. Terlemek istemedim diye şemsiyeyle devam ettim. Bu gereksiz açıklamadan sonra bugün ayın on altısı, on altı Kasım. Ee, normalde bugünün işteki son günüm olması gerekiyordu. Ama sistemde ee, şöyle yani şeyi zaten biliyordum. Çıkış gününü çıkış günü olarak değil de ilk boş olduğun, ilk boş olacağın gün olarak işaretlemen gerekiyor. Ama e, iki haftayı biraz fazla ucu ucuna işaretlemişim. E, bir gün eksik kalıyor, bu sayı böyle tutmuyor dediler. Ve bunu söylediklerinde o gün aynı işlemi yapmak için biraz geçti. O yüzden bir sonraki güne kaldı. Ee, yani bu yüzden sadece yarın son günümü yapacağım. Ve sistemde işaretlendiği kadarıyla on sekizinden itibaren de artık boştayım. Yani bugün ve yarın daha var çalışmak için. Ucu ucuna bütün enerjimle. Ee, içeridekilere neler olup bittiğini göstermeye çalışıyorum. Siparişlere mümkün olduğunca e, yardım etmece. E, günlük planı hala ortaklaşa hazırlıyoruz diyebiliriz. Ben neler olması gerektiğini söylüyorum. Onlar karar veriyorlar artık bu noktada. Ben onlara özellikle bir şey yapın demedim. En azından dün. Ee, onun dışında her şey orada kalacak. Son e, pastacı abiye neleri nasıl yaptığımızı göstermekle geçiyor. Bugüne uzun, e, işlemi uzun süren mayalı arkadaşları yapacağız ki yarına pişirelim falan. Bunlar öyle. Onun dışında bir şekilde halledeceklermiş gibi duruyor, bakalım. Patron, belki bir toplantı yaparız diye ümit ediyordum ama patron gelmedi hala. Bilmiyorum, bakalım bugün geçer. Bugün normalde benim izinli olduğum gündü.
Ee, o arada çarşamba günleri geçiyor dükkandan. Belki bugün gelir sonunda. <laughs> Topluca bir oturup konuşuruz. Kim bilir. Öbür ortalığı konu- karıştıran abi. Ee, dün son gününü yaptı, o gitti. Bir şeye ihtiyaçları olursa beni çağırabilirler falan dedi ama ne zaman yapalım. Ee, eğer içerideki reçeteleri uygulamaya niyeti varsa bir şekilde gelip insanlara yardım edecektir. Ama onun dışında bilmiyorum tekrar çağırırlar mı? Ee, eğer içeridekilere sorarsa yani patron boş ver onu falan diyebilirler eğer çok zor durumda değillerse. Kolum ağrıdığı için kamera çok başka yerlere gitti pardon. Öyle. Geçen hafta hiçbir şey kaydetmedim. Ee, bugün yine bu, bu dönemin nadir videolarından biri ama en azından yarını da anlatırım. Son gün şerefi. İçeride hiç video da çekemedim zaten. Tam olarak istediğim şeyleri yapamadım bu kapanış dönemine dair. Böyle görüşmek üzere.